Mutasyon ve modifikasyon. Hatırlayalım. DNA'nın hücredeki yaşamsal faaliyetleri yönettiğini ve kalıtsal bilgilerimizi bulundurduğunu öğrenmiştik. DNA molekülü hücre bölünmesinden önce kendini eşleyerek kalıtsal özelliklerin yeni oluşacak hücrelere de aktarılmasını sağlar. DNA eşlenmesi sırasında DNA'yı oluşturan zincirler birbirinden ayrılır. Ayrılan zincirlerin karşısına sitoplazmadaki uygun nükleotidler bağlanır. Sonuç olarak birbirinin aynı iki DNA molekülü oluşur.
Düşünelim, tartışalım. Çok uzun bir molekül olan DNA eşlenirken bazı hatalı eşlenmeler ya da eşlenmeme gibi durumlar ortaya çıkabilir mi? Bu gibi bir durumun ortaya çıkması hangi sonuçlara yol açabilir?
Bir cümleyi defterinize 1000 kez yazdığınızı düşünün. Büyük olasılıkla bazı cümlelerinizde sözcük ve harf hataları olacaktır. Aynı şekilde DNA'nın kendisini binlerce kez kopyalaması sırasında da bazı hatalı eşlenmeler ya da eşlenmeme gibi durumlar ortaya çıkabilir. DNA diziliminde veya kromozomda meydana gelen değişmeler mutasyon olarak adlandırılır. Mutasyonlar herhangi bir etki olmaksızın kendiliğinden ortaya çıkabileceği gibi fiziksel veya kimyasal dış etkenlerin etkisiyle de ortaya çıkabilir. Radyasyon, yüksek sıcaklık, sigara katranı, kimyasal maddeler ve besin katkıları gibi etkenler de mutasyona sebep olabilir. Mutasyonlar vücut hücrelerinde ve üreme hücrelerinde gerçekleşebilir. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar sadece bireyi etkiler. Ancak üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar canlının yavrusunu da etkiler. Yani üreme hücrelerinde gerçekleşen mutasyonlar kalıtsaldır.
Mutasyonların büyük bir çoğunluğu hücreye zarar verirken bazıları yararlı olabilir. Örneğin mutasyon sonucunda hastalıklara karşı daha dirençli ve lezzetli patatesler üretilebilmektedir. Yararlı mutasyonlar hücrenin yaşama ve çoğalma şansını artırır. Yılanlarda çift başlılık, keçilerde dört boynuzluluk, albinoluk, insanlarda altı parmaklılık, Van kedilerinin gözlerinin farklı renklerde olması gibi durumlar mutasyon sonucunda ortaya çıkmıştır. Bunların dışında orak hücreli anemi, hemofili gibi bazı hastalıklarda mutasyonlar sonucunda ortaya çıkmıştır. Bazı mutasyonların kansere de neden olduğu bilinmektedir.
Dikkatle dinleyelim.
Down sendromu nedir? Down sendromu genetik bir farklılıktır. Normal bir insanın vücut hücrelerindeki kromozom sayısı 46 iken, Down sendromu bireylerde kromozom sayısı 47'dir. Hücre bölünmesi sırasında kromozomların ayrılmaması sonucu zigotun fazladan bir kromozoma sahip olmasıyla meydana gelir. Tüm dünyada 6 milyon civarında Down sendromlu birey yaşamaktadır. Türkiye'de ise yaklaşık 70 bin Down sendromlu kişi olduğu tahmin ediliyor. Çekik küçük gözler, basık burun, kısa parmaklar, kıvrık serçe parmak, kalın ense, avuç içindeki tek çizgi, ayak baş parmağının diğer parmaklarından daha açık olması Down sendromlularda görülen bazı fiziksel özelliklerdir. Down sendromlu bireyler istisnalar olmakla beraber yaşıtlarından daha yavaş büyürler. Zihinsel gelişimleri geriden gelir. Bu gerilik yaş büyüdükçe daha belirgin olarak görülür. Ancak uygun eğitim programlarıyla Down sendromlu çocuklar da pek çok başarıya imza atmakta ve toplum içinde kendilerine yer edinebilmektedir. Burada düzenli ve disiplinli bir eğitim programı ve bol tekrar en önemli faktördür. Down sendromlu bireyler bazı rahatsızlıklara daha yatkın olabilirler. Bu yüzden sağlık kontrollerinin aksatılmadan ve zamanında yapılması, doğru sağlık danışmanlığının alınması hayati önem taşımaktadır.
Dikkatle izleyelim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Emre. Emre, yüzüne ne oldu?
Hafta sonu pikniğe gitmiştik. Güneşte çok fazla oyun oynadık. Ondan oldu sanırım.
Düşünelim, tartışalım. Emre'nin yüzüne ne olmuştur? Emre'nin cildinde meydana gelen bu değişiklik kalıcı mıdır? Neden?
Canlılarda meydana gelen değişimlerden bazıları kalıcı değildir. Bu değişiklikler çevre şartlarının etkisiyle ortaya çıkar. Işık, ısı, besin, nem, basınç, yaşanılan ya da bulunulan yer gibi çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkan, canlının fenotipinde gözlenen ve kalıtsal olmayan değişikliklere modifikasyon denir. Şimdi çeşitli canlılarda görülen modifikasyon örneklerini inceleyelim. Güneş ışığı altında uzun süre kalan kişilerin tenleri bronzlaşır. İzlediğimiz animasyonda Emre'nin teninin bronzlaşması da modifikasyona örnek verilebilir.
Spor yapan kişilerin kaslı bir vücuda sahip olması modifikasyona örnek verilebilir. Çuha bitkileri 25-35 derece Celsius sıcaklıktaki ortamda yetiştirilince beyaz çiçek, 15-25 derece Celsius sıcaklıktaki ortamda yetiştirilince kırmızı çiçek açar. Çuha bitkisinde görülen bu durumda çevre şartlarının etkisiyle olduğu için modifikasyona örnek verilebilir.
Arılarda kraliçe ve işçi arıların oluşumu da modifikasyona örnek verilebilir. Yumurtalardan çıkan larvalar balla beslenince işçi arı, bal ve arı sütüyle beslenince kraliçe arı oluşur. Bu durum çevresel bir etmen olan beslenme sonucunda oluştuğu için modifikasyona örnek verilebilir. Himalaya tavşanlarının kulak, kuyruk ve ayak tüyleri kışın siyah renkli, yazınsa beyaz renkli olur. Himalaya tavşanlarının vücut tüylerinin renginin hava sıcaklığına göre değişmesi modifikasyona örnek verilebilir. Sirke sinekleri 16 santigratta doğarsa düz kanatlı, 25 santigratta doğarsa kıvrık kanatlı olur. Sirke sineklerinin kanatlarında sıcaklığın etkisiyle görülen bu değişim modifikasyona örnek verilebilir.
Modifikasyon canlılarda çevrenin etkisiyle ortaya çıkan değişimlerdir. Modifikasyonla canlıların genlerinde herhangi bir değişim olmaz. Bu nedenle modifikasyonlar kalıtsal değildir. Modifikasyonlar vücut hücrelerinde oluştuğu için yavru bireylere de aktarılamaz.
Bunları biliyor musun? Çin'in bazı bölgelerinde kız çocuklarına demir ayakkabılar giydirerek çocukların ayaklarının küçük olması sağlanır. Fakat küçük ayaklı bu kız çocuklarının yetişkin birer birey olduktan sonra dünyaya getirdikleri kız çocukları normal ayaklı olarak doğmaktadır. Bunun nedeni söz edilen değişikliğin modifikasyon sonucu gerçekleşmesi, yani kalıtsal olmamasıdır. Düşünelim, tartışalım.
Mutasyon ve modifikasyon arasında hangi farklılıklar vardır?
Mutasyon ve modifikasyon canlılarda meydana gelen değişimlerdir. Ancak bu değişimlerin özellikleri arasında farklılıklar vardır. Şimdi mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklılıkları öğrenelim.
Mutasyonda genlerin yapısı değişir. Modifikasyondaysa genlerin yapısı değişmez. Mutasyon vücut hücrelerinde gerçekleşirse kalıtsal olmaz. Üreme hücrelerinde gerçekleşirse kalıtsal olur. Modifikasyonsa kalıtsal değildir. Mutasyon sonucunda oluşan değişimler kalıcıdır. Ancak modifikasyon sonucunda oluşan değişimler kalıcı değildir. Mutasyon DNA'nın eşlenmesi sırasında DNA diziliminde meydana gelen hatalarla ortaya çıkar. Modifikasyonsa ısı, ışık, nem, beslenme gibi çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkar.